Hangi?
Büyükler hep soruyor ya nasılsınız diye. Ben de nasılsınız diyerek sorularımla başlıyorum.
Tamam. Ben ben de iyiyim. Sana sormuş olayım. Sen de iyisin.
Evet, teşekkürler.
Çok güzel. Peki bunu kim yaptı?
Ben yaptım. Kendi el, sizi beklerken ellerimle ördüm onu.
Gerçekten mi?
Evet.
Ama ne güzel olmuş bu.
Teşekkürler.
Bunu nasıl başardın? Nasıl öğrendin?
Ee, şimdi hani ip atölyesi böyle bir yer var işte.
Halı atölyesi.
Orada ipler efendim?
Halı atölyesi.
Yok halı değil yani ip atölyesi gibi bir şey var.
Ha, ip atölyesi gibi bir şey var. Evet.
O, oraya gidince zaten görürsünüz, orada öğrettiler bana, ben de çektim yani ipler.
Çok güzel.
Teşekkürler.
Diğer arkadaşların da öğreniyor mu bunları?
Evet, buraya gelenler, kaydolanlar geliyor. Ama ben buraya kaydolmadım.
Öğreniyorlar.
Ama yine de izin verdiler yapmama.
Hmm. Peki senin nasıl bir hayalin var?
Ee, bilmiyorum ya, ben doktor olmak istiyorum.
Ne yapmak istiyorsun? Doktor olmak istiyorsun.
Ama öğretmenim diyor ki sen şey olacaksın, sen anca bu dille avukat olursun diyor.
Diline bakabilir miyim? Bir çıkar bakayım. Aa evet. <laughs>
Hep bana da küçük diyorlar boyuma.
Yok canım, sen ikiye gidiyorsun değil mi?
Evet.
Gayet güzel, gayet güzel. Çok çok beğendim.
Birinci sorumla başlayayım.
Sor.
Ben çok merak ediyorum, Ziya öğretmen kimdir?
Ziya öğretmen aslında adı üstünde öğretmen ve e, çocuklar için, ülke için e, bir şeyler yapmaya çalışıyor. Arkadaşlarımızla beraber, ekibimizle beraber Türkiye'de eğitim daha kaliteli olsun diye çaba gösteriyoruz. Buradaki atölyeleri gördünüz. Bu atölyelerden her şehre, her okula kurmaya çalışıyoruz. Ve böylece sizin bu yüzünüzdeki gülümsemeyi, parıltıyı artırmak istiyoruz.
En çok da ilkokul öğretmeninizin adını merak ediyorum.
Evet, Mehmet Rıfat Akın benim ilkokul öğretmenimin adı.
Sizi biraz bu sorularla geçmişe döndüreceğiz çocukluğunuzu.
Öyle mi? O zaman senin geçmişinden de bahsedecek miyiz?
Evet.
Peki.
Benim öğretmenim adı da Feraye Aygen.
Ha, çok güzel. Devam edelim.
Çocukken ne olmayı hayal ederdiniz? Hayaliniz gerçekleşti mi?
Aslında ben çocukken sürekli farklı hayaller kurardım. Yani mesela bir hafta itfaiyeci olmak isterdim, bir hafta tır şoförü, bir hafta öğretmen olmak isterdim. Çok fazla hayallerim vardı.
Ben de şu, ben de bazen, bazen bir yere gittiğimde böyle şey olayım, doktor olayım, veteriner olayım derdim. En sonunda doktor olmaya karar verdim.
Belki ileride değişir. Değişmez mi?
Avukat olursun diye boşuna dememiş ya öğretmen. Öğretmen öğretmendir.
Evet, bence de, bence de. Başka sorun var mı?
Evet, bir tane daha sorayım sorumu. Ziya öğretmenim, ilkokuldayken hangi oyunları oynardınız? En sevdiğiniz oyun hangisidir?
İlkokuldayken aslında bilye oynardık, körebe oynardık, saklambaç oynardık.
Hala bizim zamanımızda var.
Hala var mı? Ha, ben şu anda çok oynamıyorum. Ama sizin oynamanız öyle mi?
Tabii yetişkin oldunuz.
Yetişkin, yetişkinler
Koskocaman Ziya Bakan olmuşsunuz. Oyun mu oynayacaksınız?
ama ama büyükler de oyun oynar.
Oynar da böyle şey bir şeyler, neydi adı ya? Dokuz taş mukuz taş oyun oynar.
Ha, onlardan peki.
Böyle hani tahta oyunları var ya, onlardan oynarsınız.
Ha, onlardan oynarız. Oyunlar değişiyor yaşlara göre.
Evet.
Ee, ama küçükken e, çok farklı sokak oyunlarımız vardı.
Aynen.
Geleneksel oyunlarımız. Şimdi o oyunları yeniden canlandırmaya çalışıyoruz. Kitaplar çıkarıyoruz, filmler, videolar yapıyoruz. Böylece çocuklarımız bizim çocukken oynadığımız oyunları görsünler istiyoruz. Teşekkür ederim.
Benim bir tane daha sorum olacak da.
Hadi bakalım.
Okul yıllarında uslu bir çocuk muydunuz?
Ama şimdi sen benim bütün sırlarımı istiyorsun. Bunu özel konuşsak olmaz mı?
Ee, ama yaramaz mıydınız yoksa? Şimdi duymaya başladım.
Şimdi özel konuşmak istediğime göre bir şeyler var demek ki. Anlaştık mı? Teşekkür ederim.
Peki.
Kolay gelsin.
Ama bir dakika, benim sizden bir isteğim olacak.
Ha,
Bizim bir iyilik yap iyilik bul projemiz var. Sizden bir iyilik isteyebilir miyim?
tamam.
Sizi Ankara'da ziyaret edebilir miyiz?
Edebilirsiniz tabii ki. Bu, bu iyilik mi sence?
Teşekkürler. Ya istek.
Ha, istek. Tamam, anlaştık. Kolay gelsin.
Evet. Kal, gelirsem de koltuğunuzu da otururum.
Ama benim koltuğuma oturabilirsin ama kalkmak şartıyla. Kalkacak mısın yoksa devamlı mı oturacaksın?
Yok yok, kalkarım. Şüpheniz olmasın. Teşekkürler. Röportajımız bitmiştir.
Teşekkür ederim.
Abi girmeyelim, bu kadar niye girdik?